Arkadaşlar biraz daha genişten, biraz daha genişten lütfen.
Nasılsınız, iyisiniz? Sağ olun.
Matara, su matarası sana hediye.
Çok teşekkür ederim.
Yani araba sever çocuklar ya. Biz bayağı oynadık yani.
Oo, maşallah maşallah.
Görüşürüz.
Devam edelim. Buyurun. Buyurun efendim.
Buraya geçtikten sonra hızlı geçin.
Gel gel.
Vekil acayip zayıfladı. Spor yapıyor adam.
Geç. Ahmet Bey geç. Geç. Geç.
Şöyle geçeyim. Geç abi.
Basın mensubu arkadaşlar buyurun. Basın mensubu arkadaşlar.